İmam Ali'nin oğludur. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın Peygamber'in torunudur. Onun için de Seyyid-i Sadat'ı evladı Resul var. Yani Seyyid İmam şeyinden geliyor. Resul Muhammed demektir. Yani Resul Allah'ın Resulü demek. Saadet demek hak, hukuk, adalet. Yani Ehl-i Beyt'ten. Ama Ehl-i Beyt Arap değildir. Diyorlar ki siz Ehl-i Beyt Arapmış. Hayır. Peygamber Efendimiz de İmam Ali bakıyorlar ki diyor burada Araplar da Müslümanlığı yani savunuyorlar, yani İslam'ı. Hala bir gidelim diyor, ben bir Ehl-i Beyt'i anlatayım. Ehl-i Beyt'i nasıl savunuyorlar? Bak demiyorlar ki biz Muhammed Ali. Gidiyor bakıyorlar ki Ehl-i Beyt'i anlatmaya çalışıyorlar. Peygamber Efendimiz de İmam Ali Ehl-i Beyt'e çok hakaret ediyorlar Araplar. Diyor ki ben Arap değilim, Arap da benden değildir diyor.
Benden.
Yani onun için Ehl-i Beyt Arap değildir. O zamanki teknoloji giyimi eyleymiş. Orada dünyaya gelmişler. O Cenab-ı Hakk'ın emriyle o şekilde o e, Kur'an-ı Kerim o şekilde inmiştir. Şimdi Muhammed Mustafa, Peygamber Efendimiz, Pir Sultan Evliyalar kutuplarda dünyaya gelseydi o zaman kutuplar mı olurdu? Olmazdı değil mi? Yani peygamber peygamberdir, imam imamdır, pir pirdir, şah şahtır. Yani ne demek istiyorsunuz siz orada? Ya biz e, Arap'ız. Hayır, biz Arap değiliz kardeş. Arap zaten Ehl-i Beyt'i benimsemiyor orada. Muhammed diyor, Muhammed Ali diyor ki Arap, ben Arap değilim, Arap da benden değil diyor. Ama giyimi o şekilde giymiş, o don. Hani diyor ya Hacı Bektaş Veli güvercin donuna girdi. O da o Arap donuna giriyor. La bakıyorum Arap diyor ne kadar ben benimser mi benimsemez mi? Bak ulan Ehl-i Beyt'i e, te, te, ters, ters eline geri itiyor. Yani Ehl-i Beyt'i benimsemiyor. Mesela bugün Araplar Hacı Bektaş Veli sevmiyorlar. Duymuşsunuz değil mi?
Tabii.
Araplar bugün Hacı Bektaş Veli sevmiyorlar.
Evet.
E ben bugün Güreşi, Abuçan'ı, Sarısarlı, Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan'ı, Evliyaları, biz bu soydan nasıl ben soyumu dişleyeyim ya?
Mümkün değil.
Mümkün değil. O zaman ben na nankör olurum değil mi?
Tabii.
E kim nankör oldu? Pir Sultan'ı Hasan Talibi değil miydi?
E, tabii.
Hıdır'dı. E, nankör oldu.
E, hınzır.
Hıdır'dı. Hıdır'dan domuz oldu değil mi?
Yani hınzıra döndü.
Heh, Hınzır'a döndü. Yani onun için bizim soyumuz, içimizde adam hasta olabilir, psikoloji bozuk olabilir.
Tabii.
Biz ona da itirazımız yok. Ona da saygımız sonsuzdur.
Eyvallah, eyvallah. Ama neyse koyuz biz.
Tabii.
Bu.
Düzgün Baba da demin anlattı bak şu yuvarlak bir tepe var ya. Kuraşan köyü öbür yüzde. Orada tüpla var, orada cemevi var. Oradan oraya yap, davara gider. Karşında bak ormanlık var ya. Orası Zargı'dır.
Evet.
Ayağında çarık, ayağında leken, elinde asasını vurur burçlara, burçlar yemyeşil olur. Hayvanlar kendi karnını doyurduktan sonra ayağında çarık ve leken, çarık sığır öküz derisinde, leken yine ağaçtır, yuvarlak yaparlar, yaş yaparlar ateşten.
Yaştır. Onu bükerler, yuvarlak yaparlar. Ayağına göre ayarlar ki karda batmasın.
Evet.
Elinde asasını vurur burçlara, burçlar yemyeşil olur. Hayvanlar kendi karnını doyduktan sonra sürer Düzgün Baba'nın köy, Kureyş Baba'nın köyüne götürür. Cedimiz Seyit Hacı Kureyş hayvanlara yaprak yem verirken yemezler. Şah Ali Haydar acaba ne veriyor? Ben bir gidip takip edeyim. Gizliden gidip takip ediyor ki asasını vurur burçlara, burçlar yemyeşil olur. Hayvanlar kendi karnını doyurur. Keçinin biri Şah Ali Haydar ayağına basar. Bir hapşırma sesini çıkarır. Biz ona hapşırma deriz. Yani hapşırır. Keçi ne gördün burası kuru mu diye hitap eder. Gözü babası yanında işte ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. İsmi de Hak, Hukuk, Adalet. Yani buraya kaçtığı zaman Seyit Kureyş Baba Aleyhisselam der ki ciğerim kaçma, ben affettim. Gelip burada ibadet yapar, çilehane çeker. Yani burada adalet. Babasının adını söyledikten sonra babasını da görüyor ya. Kaçıp buraya gelir. Buranın anlamı Kırklar Cemi. Gölgü Cemi, Birlik Cemi, Hak Cemi, Dostluk Cemi, Kurtuluş Cemi, Hazreti Hıdır Cemi, İmam Hüseyin Cemi, Erenler Cemi ama burası da Kırklar Cemi. Burada çilehane çeker. O Dersim, Nazımiye, Zerre, Kureşan köyünde Seyyid Kureyş Baba Aleyhisselam insanları yolladığı zaman gidin Şah Düzgün Baba Aleyhisselam Şah Ali Haydar ikinci ismini babasının almaktadır. Gelip diyorlar pirim neden gelmiyorsun, durumu nasıl? Babama söylüyor ki yerim çok düzgündür. O zaman diyorlar ki gidip diyorlar ki sen oğlum diyor ki benim yerim çok düzgündür. O zaman diyor adı Düzgün Baba olsun. İkinci ismini babasından almaktadır. Soruyu anladınız değil mi?
Evet.
Ha, sır olur. Hak ona dündür. Siz atlıyorsunuz biz dündür deriz. Dündür. Kılavuz asker sır olur. Hak, hakla hak olur. Bir ölüm olayı yoktur. Burası Kırklar Cemi'dir. Burası onun mekanıdır. Hak Muhammed Ali kabul etsin. Bütün canlara, dostlara selam olsun Düzgün Baba'dan. Bizi tanıyan ve tanımayanlara insanlık kadar, sevgi kadar, bal kadar, çiçek kadar, su kadar selam olsun.
Allah.
Allah eyvallah.
Allah Allah.